Merhaba, herkese sağlıklı günler diliyorum. Bir hafta önce size bir polikistik over sendromunda beslenmenin önemi videosu sözü vermiştik diyetisyenimiz Sümeyye Hanım'ın katkılarıyla. Öncelikle ben polikistik over sendromu ile ilgili bir önceki videomu da izlemenizi öneririm. Polikistik over sendromu nedir? Beslenmenin önemi nedir? Egzersizin önemi nedir ile ilgili bilgiler zaten o videomuzda da mevcut. Ama kısaca özet geçmek gerekirse az sonra Sümeyye Hanım'ın da bahsedeceği bilgileri göze alarak polikistik over sendromunda kilo kontrolü çok önemli. Çünkü insülin rezistansının artması demek bizim o yumurtalıklarımızdaki küçük küçük kistlerin sayısının da artması demek. Ve o küçük küçük kistlerin sayısının artması da bizim kilo kontrolümüzü zorlaştırıyor. Aslında burada bir kısır döngüye girmiş oluyoruz. Yani kilomuz arttıkça polikistik over şiddetleniyor, polikistik over şiddetlendikçe de kilomuz artmış oluyor. Bu nedenle biz her zaman polikistik over sendromunu zaten başka bölümlerle de birlikte çalışıyoruz ama en çok olarak da diyetisyen ve kadın doğum işbirliği içerisinde yönetilmesi gereken bir sendrom. Evet, burada diyetisyen Sümeyye Hanım'a teşekkür ediyoruz bilgileri için ve izliyoruz.
Herkese merhaba, ben diyetisyen Sümeyye Peker. Bugün sizlere polikistik over sendromunda beslenme tedavisinden bahsedeceğim. PCOS'ta yani polikistik over sendromunda beslenme tedavisiyle bireylerin kan glikoz değerlerinin düzenlenmesiyle birlikte insülin direncinin azaltılması, buna bağlı olarak da kilo kaybının sağlanmasıyla androjen düzeylerinin düzenlenmesi hedeflenir. Peki bu kan glikoz değerlerimizi nasıl düzenleyeceğiz? Sizlere ufak ufak kapsül bilgi şeklinde birkaç tane madde sunacağım. Bu maddeleri eksiksiz yerine getirirseniz muhtemelen çok büyük ihtimalle kilo kaybını sağlamış olacaksınız. Birinci maddemize geçelim. Kesinlikle öğün atlamayacağız. Mutlaka güne güzel bir kahvaltıyla başlayacağız. Günde 3 defa ana öğün, 1 veya 2 defa ihtiyacınıza göre ara öğün yapacağız. Madde 2'ye geçelim. Öğünlerimizi planlarken glisemik indeksi düşük gıdalara yer vereceğiz. Bunları birkaç tane örnek vermek istiyorum. Siz internetten daha detaylı da bulabilirsiniz elbette ki. Mesela pirinç pilavı yerine bulgur pilavı tercih etmenizi istiyorum. Muz yerine elma tercih edebilirsiniz. Ya da sebzelerden de mesela bezelye, patates yerine özellikle kabak, brokoli, ıspanak gibi yine glisemik indeksi düşük besinleri tercih etmenizde fayda var. Madde 3. Karbonhidratı biraz daha düşüreceğiz. Proteinimizi birazcık daha arttırmamız gerekecek. Bunları nasıl sağlayabiliriz? Günde ortalama aldığınız kalorinin %30 ila 40'ının karbonhidrattan gelmesinin kilo kaybında özellikle PCOS'lu bireylerde daha fayda sağladığı yönde çalışmalar mevcut.
Öğünlerimizde proteini arttırmamız gerekecek. Bunu nasıl yapacağız peki? Et ürünleri tercih ettiğimizde yağsız kırmızı et, beyaz etleri mutlaka günde bir öğünümüze yerleştirmemiz gerekiyor. Sabah kahvaltıda yumurtamızı, peynirimizi tüketmemiz gerekiyor. Ana öğünlerde yoğurt gibi, ara öğünlerde kefir gibi süt ürünlerini de tercih ederek aldığımız protein miktarını biraz daha yukarıya taşıyabiliriz. Madde 4. Omega 3'ten zengin besin kaynaklarını mutlaka beslenmemizin içerisine yerleştirmemiz gerekiyor. Bunlara birkaç tane örnek vermek gerekirse somon, keten tohumu olabilir, ceviz olabilir, semizotu olabilir. Bunları mutlaka her günümüzde biraz biraz tüketmekte fayda var. Bu gıdaları tüketemeyenler dışarıdan takviye olarak hekimlerine danışarak, beslenme uzmanlarına danışarak takviye olarak da kullanabilirler elbette ki. Madde 5. Trans yağlardan mutlaka uzak durmamız gerekiyor. İşlenmiş gıdaları beslenmemizden çıkartmamız şart. Trans yağlar yerine özellikle zeytinyağını beslenmemizde mutlaka kullanmamız lazım. Yemeklerimizi zeytinyağı ile hazırlamamız lazım. Diğer yağ kaynakları, yağlı tohumları beslenmenize ekleyebilirsiniz. Avokado gibi %80'i yağ olan bir meyveyi kahvaltınızda yer verebilirsiniz. Madde 6'ya geçelim. Madde 6 beslenme ile birlikte çok kıymetli bir madde olacak. Beslenmenin dışında bir madde olacak. Bol bol hareket etmeniz gerekiyor. Beslenme ne kadar kıymetliyse egzersiz de PCOS'lu bireyler için o kadar kıymetli. Mutlaka her gün biraz hareket etmemiz şart. Yani bir gün bir saat yapıp diğer günler yapmamak yerine her gün yapın, yarım saat yapın ama her gün mutlaka hayatınızda hareket yer alsın. Adım sayarlarınızdan attığınız adımlarınızı takip edebilirsiniz. Madde 7'ye geçelim. Bol su tüketimi. Mutlaka kilonuzun başına 30'la çarparak ne kadar ihtiyacınızın olduğunu hesaplayabilirsiniz. Ortalama diyelim bir bireyin günde 2,5 litre su tüketmesi gerekiyor. PCOS bireylerde de diğer bireylerde olduğu gibi su tüketimi çok kıymetli. Özellikle kilo vermede su tüketimini atlamamakta fayda var.